İki kör aynı tabaktan köfte yiyormuş. Birisi diğerine, niçin demiş ikişer ikişer alıyorsun? Sen de körsün, ben de körüm demiş diğeri. Nereden biliyorsun ikişer ikişer aldığımı? Kendimden pay biçiyorum demiş diğeri. Hep nefis çıkar karşıma ölüp ölüp dirilsem. İnsandan kaçmak kolay, kendimden kaçabilsem der Necip Fazıl. Kendinden kaçmak zordur. Kendine takılmamak, dünyayı şahsi kıstaslarıyla hesaba çekip yargılamamak zordur. Bilmediği şeyler hakkında zanlara göre ahkam kesmemek zordur. O boş boğazlıktan kurtulmak edep ister, ilim ister, irfan ister. En önemlisi de haddini bilmek ister. Sen bu koşuyu kaybetmezdin yiğidim, gölgen ayaklarına çelme takmasaydı der Arif Nihat. Evet, gölgeler ayaklara çelme takınca körler kendinden pay biçip alemi suçlar. Maalesef.